Şimdi bir izleyicimiz demiş ki Yüksel Bey, bir ons altın 1730 dolar iken bir bitcoin 1 kilo altın fiyatına çıkmış. Bu altına haksızlık değil demiş. Değil mi demiş.
Şöyle, şimdi altın sınırlı varlıktır. Bitcoin de sınırlı varlıktır.
Tabii.
Bitcoin gibi kripto para piyasası geleceğimizin, bugünümüzün gerçeğidir.
Tabii.
Dijital para çağını yaşıyoruz ve hükümetler, evet, evet.
Aslında bunlar iki arkadaş yani çok düşman değiller bunlar birbirine.
Ve birebir arkadaşlar şöyle, bunlar evet yani Çin ne diyor?
Tabii. Onun karşılığında çıkıyor.
Benim diyor arkamda diyor altınım var diyor.
Altın var diyor.
Türkiye ne diyor? Son 3 yıldır bölgemde en fazla altın rezervimi ben artırdım diyor. Şimdi Türkiye yarın bugün kendi dijital parasını açıkladığı zaman sen kimsin kardeşim diyecekler adama yani. Benim bu kadar altınım var.
Tabii.
Ben işte 14. sıradaydım, 11. sıraya yükseldim. 10'daydım, altın satmak zorunda kaldılar. Şimdi 11'e geriledik. Dolayısıyla bu kripto para piyasasındaki dijital paralar altın ve gümüşe bağlanacağı için altın ve gümüşün önemi burada çok büyüktür. Ha, burada riskler var mı? Çok büyük riskler var. Ben özellikle yine kişisel sosyal medya hesaplarımda insanlara şu uyarılarda bulunuyorum. Bakın arkadaşlar, insanlar tercihleriyle yaşar. İnsanlar hür iradesini istediğini alır, istediğini satar. Ya istediğini yapar. Ekonomik özgürlüğün var kardeşim senin. Ama bak yani Amerika'nın bir hazine bakanı, Türkiye'nin bir hazine bakanı, Amerika'nın bir devlet başkanı, Türkiye'nin bir devlet başkanı çıkıp ekrana, ulusa sesleniyorsa, burada bir risk var, dikkat edin diyorsa bunu kulak ardı etmeyin diyorum yani.
Hmm.
Burada bir işaret yani burada ne demek biliyor musunuz? Ben siyasi olarak sorumluluğumu atıyorum. Ben siyasi olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü vardı. Bana mı sordun verirken diyordu. Aynısını yapacaklar. Eğer bir patlak bir şey olursa, bir mağduriyet olursa dünya genelinde çıkacaklar, aynısını söyleyecekler. Bana mı sordun diyecekler. O sorumluluk atıldı şu anda.
Şimdi dünyadaki çok büyük kurumlar kendi sermayelerinin %3'ünü, 5'ini hatta 15'ine kadar olan çıkan alanda mesela kripto para alıyorlar.
Evet.
İran kendi kripto parasını çıkartmaya hazırlanıyor. Çok önemli bir şey.
Evet.
Lagarde, Avrupa Merkez Bankası Başkanı ne kadar itiraz etse de, Yellen ne kadar itiraz etse de Amerika Hazine Bakanı, ama baktığınız zaman hakikaten çok büyük şirketler, çok büyük kurumlar, yani şu anda ismini reklam olmasın, kripto paraya yatırım yapıyorlar.
Evet. Evet. Yatırım yapıyor. Evet. Evet. Evet, evet.
Ve hepsi altına endeksli yapıyorlar bir büyük bölümü.
Burada sorun şu. Evet. Burada sorun şu aslında. Ulus devletler kendi bastıkları paraların itibarını zedelemek istemiyorlar.
Evet.
Yani düşünsene. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası TL basıyor, Amerikan Merkez Bankası, Amerika Avrupa Birliği Avro basıyor. Hiç kimse onların paralarına güvenmiyor. Ne demek? İtibar etmiyor.
Tabii.
Bunu hangi hükümet ister ki? Dolayısıyla bu geçiş süreci oyuncularla, yatırımcılarla hükümetlerin karşı karşıya gelmesine neden oldu. O yüzden birbirlerini baskılıyorlar.
Hmm.
Ve ben yine son bir aydır yatırımcılara bir noktada uyarıyorum.
Son 3 aydır piyasalarda kumar piyasası oluştu. Bu kumar piyasasında yatırımcılar artık merkez bankalarını köşeye sıkıştırdı. Diledikleri gibi onları terletebiliyorlar. Bakın bizim Merkez Bankası nasıl 2 puan faiz artırdı. Amerikan Merkez Bankası nasıl köşeye sıkıştı da güvercin bir açıklama yaptı. Şu anda 7 tane Merkez Bankası dün açıklandı. Biden kendisi açıkladı. 7 tane Merkez Bankası şu anda ortak çalışıyorlar ve bu daha çok büyüyecek. Bir anda bombayı patlatacaklar bana göre.
Ne yapacaklar hocam?
Bana göre bu sistemi vergilendirmek, takip etmek ya da yasal bir mevzuat çıkaracaklar yatırımcıları zora sokmak için. Ben de buradan uyarmış olayım. Bu benim tahmin ve öngörüm, kişisel değerlendirme. 7 tane dünyadaki Merkez Bankası ortak çalışıyor ve 3 aydır çalışıyorlardı. Yine Nisan başında New York'a gideceğim. Daha detay bilgileri alacağım oradan. 7 tane Merkez Bankası şu anda çalışıyor ve daha çok kitlelere ulaşacaklar bence. 7'de sınırlı kalmayacak yani. 120 tane en azından 60 tanesiyle bir araya gelecek bunlar. Bir hukuki ve yasal düzenleme hazırlayacaklar. Ansızın bu yatırım yapanları da çok zor durumda bırakacak yasal düzenleme hazırlayabilirler. Çok dikkat etmek gerekiyor.
Çok enteresan bir şey söylüyorsunuz şu an.
Evet, evet.
Fed faiz artırırsa, ki Fed'in faiz artıracağını ben hani artırmıyorum dedi hep artırıyor ama artırmıyorum dediği seneler hep sonunda artırmış. Yılın ikinci yarısında Fed'den bir faiz artışı bekliyor. Para basmayacağına göre dünyadaki parayı Amerika'ya çekecek.
Evet. Evet, evet, evet.
Doğru mantık değil mi bu?
Ana vatana dönecek, evet.
Şimdi o zaman altın nasıl çıkacak?
Ama ne dedik az önce? Kasım ayını bekliyoruz. Ben Fed'in faiz artırımını 2022 yılının ilk çeyreğinde bekliyorum.
Ha, bu yıl beklemiyorsunuz.
Yok, bu yıl beklemiyorum.
Okey. Peki bu yıl içinde Fed faiz artırırsa ne yaparız?
Bu yıl hemen tabii ki dolar pozisyonu alırız. Yani emtiamızı dolarla takas yaparız.
Arkadaşlar doğru okuyalım, doğru anlayalım.
Evet, evet, evet.
Bu önemli soru bakın.
Şimdi az önce ne dedim? Ocak'ta alırım, Kasım'da satarım. Ben Mayıs, Haziran
Ama bu yıl Fed'in faiz artırmayacağını öngörerek hesaplıyoruz.
öngör.
Ama Fed ikinci yarı faiz artırırsa
Ben zaten az önce 2100 dolar seviyesinde, 550-560 lira seviyesinde Mayıs, Haziran aylarında tekabül ettiğini işaret ettim. Bu kısa vadede Fed'in faiz artırma ihtimalini çok zayıf görüyorum. Mesela Fed ne zaman ki, ama Powell da özellikle diyor ki işte böyle bir faiz artırım sürecini önceden haber vereceğiz diyor, sözlü olarak bunu taahhüt etti piyasalara. Böyle bir işaret verirse mesela ben bir sonraki toplantı artırabilirim falan fiyatlamalar başlarsa zaten o anda hemen dolar pozisyonu alıyoruz.
dolara dönmek lazım. Evet, aynen öyle.
Evet, hemen. Yani fiyat kaç olursa olsun. Ama ya 540 liradan aldım ben dolara çevirirsem yok, etmezsin. Niye etmezsin? Mesela örnek veriyorum. 60 bin dolar seviyesinden yaptığın zaman zaten Fed'in faiz artırımı ile birlikte 50 bin dolara düşecek. Önemli olan kritik nokta şu. Elindekini TL'ye çevirmiyorsun, dolara çeviriyorsun. Yani uçacak olan bir yatırım aracına çevirdiğin için yine kâr düşüyorsun.
Şimdi kaybedenler şundan kaybediyor anladığım kadarıyla. TL'ye çevirip yani altından TL'ye, TL'den arkadaşlar bakın altından TL'ye, TL'den dolara geçerseniz kaybediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Asla, asla. Emtialar her zaman dolarla.
Dolardan altına, altından dolara.
Gümüşüm var, gümüşüm var.
Evet.
Gittim 7 liradan TL ile gram gümüş aldın, alabilirsin.
Çünkü o zaman da alırken de satarken de kaybediyorsun ama hem dolarda hem altında.
Ha, zarar ediyorsun ama onsu takip etmen lazım. 30 dolar oldu, 40 dolar oldu, hemen dolara çeviriyorsun. Dolar belli bir pozisyona geldi. Mesela doyum noktasına geldi. Mesela gümüşün ons fiyatı tekrar 20 dolara, 18 dolara geldi. Tak, gümüşünü yerine koyuyorsun. Bu sefer ne yaptın?
10 kilo gümüş satarak dolar satın aldın. Yerine koyarken de 15 kilo gümüş yerine koyuyorsun. Elindeki gümüşü artırıyorsun. Burada zaten maksat elindeki varlığı artırmak.
Sizden ayrıştığınız tek nokta şu, siz Kasım ayına kadar olma ihtimali görmüyorsunuz. Ben yılın ikinci yarısında FED'den faiz artışı bekleyenlerdenim.
Ama şöyle söyleyeyim, o zaman ortak bir nokta olacak Fatih. Eğer böyle bir ihtimal varsa benim az önceki ifade ettiğim gibi ben diyorum Mayıs Haziran ayında 1920 dolar seviyesi, 2 liralık toplantıda 2200 dolar.
O zaman dolara döner.
Bu seviye zaten çekiş için güzel bir seviye. Dolayısıyla orada da dolar pozisyonu olacağına olmaz. Orada da pozisyon. Yani yine Kasım'a kadar Merkez Bankası faiz artırım süresi başlarsa da yine biz elimizdeki Mayıs Haziran aylarına kadar pozisyon aldığımız için yine hamle yaparak da kendimizi garanti almış olacağız.
Amerika 10 yıllık faizi artıyorsa bu sürekli artış olmayacak. Sıfır 50'lerden 1.70'lere hatta 2 liraya yaklaşabileceğimiz sadece normal bir yükseliş değil. Ve bu kadar daha fazla güvercin duruşunu uzun uzun zaman bence sürdüremez. Yani para basmayacağına göre dünyadaki parayı koruyacak.
Ama şu anda sakinleştirmek son toplantısında gayet relax, gayet sakin, hiç umursamaz bir tavır aldı.
Evet.
Ben onun mesajını çok yakından inceledim. Çok güzel bir şey planlıyor. Çok güzel bir şey planlıyor. Yani bu yatırımcılar, yani bu kumar piyasasında önem verecek, bu şantajlara boyun eğmeyecek çok güzel bir plan düşünüyor ve çok rahat da bu haftaki toplantısında.
İşte en kötü üzüldüğüm ne nokta biliyor musunuz? Bu plan çerçevesinde ne oluyorsa dünyada en önde olan ülkeler genelde gelişmekte olan ülkeler ve bu ülkelerin ekonomileri kırılgan.
Evet. Evet, evet.
İşte biz de onlardan biriyiz.
Maalesef.
Yani dalga ilk bizi vuruyor, ondan sonra arkalara doğru gidiyor.
Maalesef. Maalesef.